Araştırmacı yazar Sayın Arif Aslan diyor ki, Bediüzzaman Hazretlerinin ben Mehdi değilim demesi tevazu sebebiyle olamaz, değildir. Bediüzzaman gerçeği söylemiştir.
Üstad Hazretleri şöyle ifade etmiş. Hz. Mehdi'nin için fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin ihsar ediyoruz.
Yani Üstad sadece bunda tevazu yapmıyor bildiğim kadarıyla. Yani gerçeği de ifade ediyor. Çünkü Üstad Hazretleri benim okuduğum, tanıdığım en gerçekçi, belki tefsirini manevi tefsir olarak nitelendiriyorlar ama bence Kur'an-ı Kerim'in ruhunu bize aksettirmiş oluyor Üstad Hazretleri. Onlara da herhangi bir şekilde riya bulaştırması, kendisini işte tevazu yapıp gizleyip de ben değilim, işte efendim ben şuyum, ben buyum şeklinde gizlemesi de söz konusu değildir bildiğim kadarıyla.